Eski Türk inanışlarındaki yaratıklar. 1. Abasılar. Yer altında yaşayan bu yaratıkları sadece şamanlar görebilir. İnsanları yalnızken, çaresiz ve sıkıntılı olduklarında yakalar, delirtir, yoldan çıkartır ve ruhunu kaçırırlar. 2. Görenlerin yüreğine korku salan Abra. Apra olarak da bilinen timsah suratlı devasa büyüklükteki yeraltı yılanı. Tengiz denen yer altındaki büyük denizde yaşıyor. 3. Çarşamba karısı. Bu yaratıkla karşılaşmak istemiyorsanız çarşamba geceleri herhangi bir işe başlamayın ya da başladığınız işi bitirin, yarım bırakmayın. İşsiz güçsüz gezenlere çarşamba karısı gibi gezip durma denmesi buradan geliyor. 4. Tepegöz. Özellikle Dede Korkut hikayelerinde adı geçen kültürümüzün en meşhur canavarı. Kaf Dağı'nda yaşayan Tepegöz'ün kılıcın kesmediği, okun işlemediği bedeninin tek zayıf yanı gözüdür. 5. Güneşi ve ayı yutan Yelbegen. 3, 7 veya 12 başı vardır. Güneş ve ay tutulması, Yelbegen'in bu gök cisimlerini yemesi olarak anlatılır. Bildiğiniz başka yaratıklar var mı? Yorumlarda belirtin.